İlk olarak tekerlerden başlayalım. Ön tekerler yirmi sekiz. Bahçe tiplerin yüzde elli biri yirmi dört diyelim. Ee, yüzde kırk dokuzda yirmi sekiz jant. Markaları Klepper marka. Fransız. Yakıt deposu yetmiş dokuz litre yanılmıyorsam. Biz, e, Karadeniz bölgesinde biraz, e, fındık işiyle uğraştığımız için jantları ters taktırdık. Üçer santim daha genişlik olsun diye. Yani çok dar da bizim buralarda biraz sıkıntı olabilir. Sonra arkada ufak değişiklik yaptık. Pehlivan çekisini tuttuk. Diğer çekiyi aldık. Kendi manuel kolumuzu taktık. Pistonlu kolu alacağım ama altmış santim mi alsam altmış beş santim mi emin değilim. Eğer bu konu hakkında bilgisi olan varsa yorumlara da yazabilir. dört çıkışlı. Ee, biz bir tanesini ters yaptık. Bizim römorkun kı-, tersti. O yüzden bunu buraya ters taktık. Ön farları şu. Ee, iki far normal ana yol farı. Şu yanlarındakilerde ise tarla farı. Onlar da şuradan torpidodan Şuradan açabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim şimdi. Ağırlıklar altı tane. Kilogramı otuz. altı çarpı otuzdan yüz seksen kilo ön ağırlığı var. Şimdi şuradan size önü gösterelim. Evet, şu an gördüğünüz gibi dört çarpı o talla farı, diferansiyel dörtlü, shuttle'lı, debriyajsız, yani mekanik kol değil. Şuradan korna, sinyal, uzun kısa ayarları yapılıyor. Gazı biraz böyle sağ tarafta gibi gözüküyor. Ben ilk alırken çok şüpheye düşmüştüm hani kullanış bakımından. Biraz üçüncü viteste sol aya şey sağ ayağımız böyle gaza basarken vitese değiyor gibi geldi ama sonra artık alıştık da ondan mıdır nedir bilmiyorum. Şu an bilerek üçte bıraktım. Yani şuradan ayağımız gaza basarken şurada hafif bir temas var. yetmiş beş bahçe tipi olarak geçiyor ama yetmiş sekiz beygir, dört silindirli, iki yüz doksan tork. Ee, bizim bu civarda New Holland yaygın. New Holland'a karşılığı yetmiş beş T D yetmiş beş bahçe tipi var. Onlar da dört pistonlu. Onlar yetmiş beş beygir. Torklar iki yüz kırk tork olması gerekiyor. Case'in motoru Iveco motor. Ee, yanılmıyorsam New Holland'ın bahçe tiplerinde yüz beygir hariç, e, diğer hepsi yerli motor. Yani New Holland'ın kendisinin ürettiği motoru. Ama yüz beygirlikleri ithal diye biliyorum. Ya motoru hangisiydi onu da hatırlamıyorum. Böyle bir çalıştıralım. Yani traktörün en fazla hoşuma giden şeyi sesi bana göre muhteşem. Çok tok sesi var. Şöyle bir hareket edelim.
Ee, şu an çift çeker bağlı olmamasına rağmen fren sisteminde çift çeker otomatik devreye giriyor. Bu çok güzel bir şey ama e, şeyi de söyleyebilirim. Yani açıkça söylemem gerek. Fren sistemi umduğumdan bir tık daha yetersiz geldi mi desem bilmiyorum da, yani böyle hani basınca tak diye traktörü kilitlemiyor. Ee, mesela yakın arkadaşımda Tümosan var. Onda fren sistemi muhteşem. Sadece ayağınızı fren üzerine koymanız yetiyor yani, o derece. New Holland e, yüzlük bahçe tipini sürdüm geçen gün, amcamlar aldı. Onda da yani fren New Holland'daki Case'in fren sistemi yüzde seksen doksan aynı gibi geldi bana. Çift çeker olmasına rağmen acayip şekilde manevrası var. O New Holland yüzlükte ilk sürmemde dikkat ettiğim şey zaten manevrasıydı. Acaba manevrası nasıl diye. Onun manevrası da çok güzel. O da çok hoşuma gitti. Ama Tümoson'un manevrası bana göre Case ve New Holland'da e, kıyaslanmayacak derecede yetersiz. Yakıt konusunda tabii ki de e, diğer traktörümüzle kıyaslanmaz ama hani tarlada, arazide yakıtı çok da fazla denilebilecek gibi değil. Ama ana yolda git gel de maşallah var. Evet, başka söyleyeceğim şey de arka kolları. Mesela New Holland'ın e, kırk sekiz ve elli sekiz serisinde, e, altmış beşliğinde de öyle diyebiliyorum. yetmiş beşli hakkında çok bir bilgim yok. Ona bir şey diyemiyorum. E, onlar düz. Yani bildiğimiz düz kol. Bunlar mesela e, iki kademeli, e, bir ve iki. Aynı şekilde bu kolu ters çeviri taktığımızda da bir ve iki olmak şartıyla e, değiştirebiliyoruz. Kuyruk mili de beş yüz kırk, beş yüz kırk E, yani yedi yüz elli devir. Yani şu ana kadar kuyruk milini çok kullanmadık. Sadece rotavatörde kullandık ama o da fazlasıyla memnun etti. Gel size kaputu kaldırayım. Kaputu açmak için şurada elimizin iç avucuyla ya da baş parmağımızla sesi duydunuz. Buradan da kaldırmamız yeterli. Tek elle biraz zor oluyormuş. Daha basit. C N H New Holland'dan da alışık olduğunuz. Bana göre Iveco'nun yani yüzde ellisi New Holland'la aynı parçaları kullanıyor. Dediğim gibi belli başlı farkları var. Onlar da büyük özellikle. Mesela kullandığı motor Iveco.
Ee, Case'ler elli beş beygirde bile dört piston kullanıyor. Ha, bu traktörde şey beklerdim. Ee, bu akü bağlantısını kesebilen, yani elektrik akımını durdurabilen. Mesela elli sekiz ve kırk sekiz bahçe tiplerinde şurada bir kırmızı mandal gibi bir şey var. Onu çevirince yapılıyor. Ama yüzlüğün daha e, fonksiyonunu yapmışlar. Onun düğme yerleri burası ve karşısı. Şu sol üstte onun e, akü bağlantısını kesebilen bir tuş var. E, başka bir değineceğim konuda debriyaj yumuşaklığı. Gerçekten debriyajı çok hassas, rahat. Vites geçişleri de aynı şekilde. Görün rahatlıkla iki, üç, dört, bir. Rahatça vitese geçişi var. New Holland ve Tümosan'ın bahçe serileri olduğu için onları da kullanma fırsatı bulduğum için onlarla kıyaslıyorum sürekli. New Holland'da aynı, yani çok bir farkı yok. Belki Case bir tık daha yumuşak olabilir. Ama Tümosan'ın Türk boğasının en büyük hani dile getirilen olaylarından biri de zaten debriyajın sertliği. Maşallah ayak kasına birebir detaylar var. Ee, işte cep telefonunuzu, cüzdanınızı koyabileceğiniz. Burada çakmak çift diye tabir ettiğimiz olay. Burada yedi yüz elli beş sistemi. Bu elektriği çalıştırma. Aynı şekilde oradan ayarlıyorsunuz. On metre tarlada burada elinizi kaldırma, yani durdurup çalıştırma işlemini yapıyorsunuz. Burada arka kollar hassasiyet ayarları. Klima. Yani uzunluk ve yükseklik konusunda da şöyle belirteyim. Ee, yükseklik konusunda New Holland ve Tümosan'a göre biraz yüksek, bir beş altı santim civarında yüksek. Ama uzunluk konusunda e, Tümosan'la Tümosan'dan beş altı santim, yani birebir aynı diyeyim, yani beş altı santim kısa gibi ama gibi geldi ama ölçmediğim için emin bir şey diye e, emin konuşamam, bir şey diyemem. New Holland'da yükseklik konusunda yüzlükle kıyaslıyorum. Yüzlük konusunda yükseklik ve uzunluk olarak aynı. Ama elli sekiz ve kırk sekizlik, e, kırk sekiz T kırk sekizlerle diyeyim. Onlarla kıyasladığımda yüksek. Uzunluğunu hiç ölçmedim, bir şey diyemem. Yüksek. Zaten onların ön teker jantları yirmi dört. Bunlar yirmi sekiz. En büyük fark zaten buradan geliyor. İlk tanıtım videom belki Eksiklikler, yanlışlıklar olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Evet, şöyle seri viteste. Ben sesini de duyuyorum.